Hadi bekliyorum. Hadi kızım.
Dışım çiçek açmış belki, içimde kayıyorsunlar. Görenler mesut sayıyor. Bilmezler ki de derdim var.
Devam et.
Unuttum.
Bilmezler ki derdim vardır. Ondan sonra?
Bir ikini unuttum.
Hadi be. Hadi devam et. Bildiğini söyle o zaman.
Ha?
Bildiğini söyle.
Hangi?
Hangisini biliyorsun? Hı, bildiğini söyle hadi.
Ardıma bakmadan onu biliyorum.
Söyle bakalım, onu söyle.
Ardına bakmadan gidiyor. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım kül olur.
Hı?
Söylediler yandım kül olur.
Bilsem ben de devamını söylerim söylerim sana ama bilmiyorum.
Anladım duyduğuma göre sevdiğin
Ben söylüyordum. Ben
He,
varmış.
söylüyordum.
sus. Hadi söyle söyle hadi.
Duyduğuma göre sevdiğim varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde. Anladım duyduğuma göre sevdiğim varmış.
Duyduğuma göre sevdiğim varmış.
Ben söylüyordum.
Söyle kızım, sen söyle, seni çekiyorum. Duydu.
Duyduğuma göre sevdiğim varmış.
Bak.
Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Bildiğinde duydum.
Haritalardan
Bir şey olmaz kızım, nasıl söylüyorsa söylesin. Heh. Aferin kızım.
Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Söyledim.